Merhaba arkadaşlar. Şırnak Üniversitesi on sekiz personel alımı bugün başladı. E-Devlet üzerinden olacak. Kariyer kapısı yazıyoruz. İlk. Daha sonra bunu ilkine tıklıyoruz. Yeni başvuru. Şırnak Üniversitesi Sözleşmeli Personel Alım ilanına başvuru diyerek tıklıyoruz. Burada genel şartlar var. Özel şartları da ben tek tek bildireceğim. Başvuru tarihi bugün başladı. otuz Ağustos, otuz Haziran. Son başvuru tarihi de on dört Temmuz bitiyor arkadaşlar. Sonuçların ilan edileceği adres var. O da bu kısımda arkadaşlar. Bu siteden takip edeceksiniz sonucunu. Daha sonra tek tek bakalım. Büro personel alımı var arkadaşlar. Lisans. Yine büro personeli, yine erkek kadın. Bunların özel şartları var ayrı ayrı. İnceleyeceğiz. Koruma ve güvenlik görevlisi ön lisans erkek. Destek personel orta öğretim erkek. Destek personel orta öğretim kadın. Teknisyen orta öğretim erkek. Şimdi büro personelin şartına bakalım. Herhangi bir lisans bölümünden mezun olmak. iki bin yirmi dört yılı kamu personeli seçme sınavından yetmiş puan almak şartı var. Son beş yıl içinde en az E düzeyinde Y D S Arapça yeterliliği almış olmak arkadaşlar. İkinci büro personeline bakalım şartına. Herhangi bir lisans bölümünden mezun olmak. iki bin yirmi dört yılı kamu personel seçme sınavından P üç puan türünden en az yetmiş puan almış şartı var arkadaşlar. Herhangi bir ön lisans programından mezun olmak. iki bin yirmi dört K P S S P doksan üç puan türünden en az altmış puan almış olmak şartı var arkadaşlar. Son büro personeli şartına baktığımızda muhasebe, bilgisayar destekli muhasebe, bilgisayarlı muhasebe ve vergi uygulamaları, muhasebe ve vergi uygulamaları, işletme, muhasebe ön lisans programlarından birinden mezun olmak. iki bin yirmi dört K P S S P doksan üç puan türünden en az altmış puan almak şartı var arkadaşlar. Daha sonra koruma ve güvenlik görevlisi alımı şartına bakalım. iki bin yirmi dört K P S S P doksan üç puan türünden en az yetmiş puan almış olmak şartı var.
Ee, bunu okursunuz. Özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmak. Üniversitemiz tüm birimlerinde yirmi dört saat esasına göre vardiyalı ve iç dış mekanda çalışmasına engel durumu bulunmamak. Özel güvenlik görevlileri sağlık şartları yönetmeliği uyarınca güvenlik görevini yapmaya engel sağlık sorunu bulunmadığını sağlık kurulu raporuyla belgelendirmek. Bu şekilde arkadaşlar bunun şartı. Destek personeli ortaöğretim erkek için. Ortaöğretim kurumlarından lise ve dengi mezun olmak. iki bin yirmi dört K P S S P doksan dört puan türünden altmış puan almak. Hizmetli kadrosuna ait tüm görevlerini yerine getirmek. Yapılacak görev gereği yedi yirmi dört saat esasına göre vardiyalı olarak kapalı ve açık alanlarda çalışmasına engel olabilecek sağlık sorunu ve benzeri engelleri bulunmamak. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek hastalık veya engeli bulunmamak. Bu şekilde. Destek personeli ortaöğretim kadın. Ortaöğretim kurumlarından lise ve dengi mezun olmak. iki bin yirmi dört K P S S P doksan dört puandan, yani puanı en az altmış puan üzeri olmuş, almış olmak var arkadaşlar. Hizmetli kadrosuna ait tüm görevleri yerine getirmek. Yapılacak görev gereği yedi yirmi dört saat esasına göre vardiyalı olarak kapalı ve açık alanlarda çalışmasına engel olabilecek sağlık sorunu ve benzeri engelleri bulunmamak. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek hastalık engeli bulunmamak. Şartlar bu şekilde arkadaşlar. Şuradan bakalım. Önemli bir şey var mı? Buraları yavaş geçiyorum. Okursunuz. Koruma ve güvenlik görevlisi için bir yetmiş santimetreden kısa boylu olmamak ve boy uzunluğunun santimetre cinsinden son iki rakamı ile kilosu arasındaki fark on beşten fazla, ondan az olmamak. Örneğin bir yetmiş santimetre boyunda bir adayın kilosunun seksen beşten fazla, altmıştan az olmaması gerekmektedir. Bunları okursunuz arkadaşlar. Ben önemli bilgileri size verdim. Bu şekilde arkadaşlar. Sorunuz olursa D M üzerinden yazabilirsiniz Instagram. Yorum, YouTube'dan da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinize bol şans.